yüz üç yıl önce Mustafa Kemal Atatürk'ün Bandırma Vapuru ile Samsun'a çıkarak Milli Kurtuluş Mücadelesi'ni başlattığı Cumhuriyete ve bağımsızlığa ilk adım olan on dokuz Mayıs aynı zamanda gençliğe adanmış bir bayram olarak dünya tarihinde bir ilktir. Böylesine önemli bir günü gençliğe armağan eden bu anlayış sonrasında ne yazık ki Türkiye Cumhuriyeti karanlık bir noktaya savrulmuştur. Ülkemizin içerisinde bulunduğu ekonomik kriz ve hayat pahalılığı en çok da bizleri, yani gençleri etkiliyor. Emeğimizin karşılığını alamıyor, geçinmekte, barınmakta, beslenmekte güçlük çekiyoruz. Daha açık bir ifadeyle Cumhuriyet'in geleceğin emanet ettiği biz gençler bugün geleceksizlikle karşı karşıyayız. Bizleri tüm bu zorlu koşullarla karşı karşıya bırakan AK Parti iktidarı her geçen gün yeni bir baskı mekanizması üreterek özgürlük alanlarımıza müdahale etmekten geri durmuyor. Son günlerde ülkemizin çeşitli şehirlerinde konserler, konserler ve festivallerin AK Partili belediyeler ve valilikler eliyle iptal edilmesi, gençlerin kültür sanat faaliyetlerine katılmasına, eğlenmesine bile iktidarın tahammül edemediğinin göstergesidir. İktidarın yarattığı tüm bu karanlık tablonun karşısında C H P var, C H P'nin gençlik örgütleri var. on dokuz Mayıs biz gençler açısından cesareti, kararlılığı daha eşit, daha adil ve daha demokratik bir toplumda yaşama arzusunu temsil etmektedir. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılının şafağında tüm genç arkadaşlarımızı cesaret ve kararlılığımızı kuvvetlendirmek, güzel günlere olan umudumuzu büyütmek ve en önemlisi Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'e saygımızı sunmak için on dokuz Mayıs'ta saat on birde Güven Park'tan Anıtkabir'e yapacağımız yürüyüşe davet ediyoruz. Ayrıca iktidar gençlerin eğlenmesini ne kadar istemese de C H P'li tüm belediyeler on dokuz Mayıs'ta konser ve etkinliklerle gençlerin nefes almalarını sağlayacak. Bunu da duyurmak istiyoruz. Ankara'da Edis ve Melek Mosso, İstanbul'da Murat Boz, Red, İzmir'de Teoman, Mahmut Orhan, Adana'da Derya Uluğ, Antalya'da Burcu Güneş ve diğer tüm şehirlerimizde birçok sanatçımız sahne alarak şehirlere ve gençlere müzikleriyle coşku katacaklar. Parasız ve bilimsel eğitime ulaşabildiğimiz, kamuda liyakatin esas, emeğin değerli, hukukun, adaletin hakim olduğu, geleceğe umutla bakabildiğimiz özgür günleri, yarının Türkiye'sini hep birlikte inşa edeceğiz. Bu vesileyle C H P Gençlik Örgütleri İstanbul İl Başkanımız Canan Kaftancıoğlu'nun yanında olduğunu duyurmak ister. Adalete ve hukuka tüm Türkiye'nin büyük bir ihtiyacı vardır ve uğradığımız haksızlıkların sonuna kadar karşısındayız. C H P Gençlik Örgütlerinde, C H P örgütlerinde kimse sindiremeyecektir.
Son olarak tüm halkımızın on dokuz Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyor. Bir kere daha yarın yapacağımız büyük gençlik yürüyüşümüze tüm Ankaralıları ve yurttaşlarımızı davet ediyoruz.